Bir serbest vuruş kullanıyor Küçükçalıl. Sol kanada doğru bir pas. Orada Şuayip orta içeriye bir kafa dışarıya. Etkili geldi bu dakikada Küçükçalıl. Ekip yer alanın sol kanadından taç atış kullanılacak. Çok adamla geldi Gedikhasanlı. Taç atış kullanıldı içeriye bir kafa. Kaleci Cemil Bulut. Kalesini gole kapatmaya başardı bu dakikada. Taç atışı kullanıldı orta alanda Şuayip Ersoy. Savunmada karşılayan isim Sedat olmuştu. Şimdi Bekir kaleye baktı, bir plase harika bir gol. Bekir Alan Gedik Hasanlı'yı mücadele öne geçirdi. Enfes bir ayak içi plan. Bekir kaleye baktı, bir plase harika bir gol. Bekir Alan Gedik Hasan. İbrahim taç atışını kullandı. Güzel de sıyrıldı rakibinden, bir şut kaleye. Kaleci Hakan Acun. Kalesini gole kapatmayı başardı bu dakikada. Kanada. O bölgede sıyrılmaya çalışması vardı Hakan'ın ama. Taç atış kullanıldı. Şimdi bir kafa vuruşu İbrahim savunmadan geri döndü. Doğru bir pas. Asım alamadı önüne. Şimdi topla buluştu Okay. Sert şut. Kaleci Cemil. Dönen top, iyi bir şut çıkartamadı Bekir. İkinci gole çok gönderildi Rahman Ersoy. İçeriye çevrildi Bekir. Bir şut şansı. Bekir harika oldu önüne. Bekir Alan. Farkı ikiye çıkarmaya başardı. Gedik Hasanlı'nın forveti. Skor iki sıfır. Bekir kendisinin ve takımının için farkı ikiye çıkarmaya başardı. Gedik Hasanlı'nın forveti. Skor iki sıfır. Taç atışı kullanıldı. Şimdi uzaklardan sert bir şut. Savunmaya da çarptı korner. Şutun sahibi Şuayip. Sert bir şut. Savunmaya da çarptı korner. Şutun sahibi Şuayip. Köşe vuruş kullanıldı. Ceza sahası içinde Fevzi'yi bir dokunuş gerçekleştirdi. Pası soldan yükleniyor Gedikhasanlı. Harika paslaşmalar Bekir Alan. Top önünde kaldı Bekir'in. Bekir güzel de bir çalım. Şut şansı yok ama öncesinde bir düdük sesi. Beş vuruş kullanıyor Gedikhasanlı takımı. Topun başında Okay Demir paslaşarak kullanıldı. Bir şut şansı. Sedat'ın şutu savunmadan geri döndü. Hakan kendi yer alanında top çeviriyor bu dakikalarda Gedikhasanlı. Bir yüksek top ceza sahasına doğru. Kaleye yöneldi Cemil Bulut. Tehlike önlüyor. Yine mücadele devam ediyor.
O bölgede bir top kaybı, Orhan araya girdi. Orhan topla hareket halinde bir çalım şutunda kaleci Cemil. Yine kalesini gole kap kaleci Cemil. Yine kalesini gole kapatmaya başardı. Atak devam ediyor. Bir şut direkten döndü. Harika bir şut çıktı sol kanattan. Direkt gol izni vermedi. Asım sıyrılma çabasında savunma yardımcı oluyor o noktada. Sedat Baran. Şimdi uzaklardan bir şut kaleye Cemil Bulut. Güzel uzandı, çeldi. Hızlı hücum fırsatı Gedik Hasanlı'dan Neşet Çelik. Neşet birebir oynama çabasında çekti sonra bir çalım. Neşet dar açı sert şut. Savunma araya giriyor, korner. Kontra atak. Korner kullanıldı. Ters kanada bir şut kaleye, isabet yok. Top orta alana. Bekir Alan aldı önüne yine. Günün yıldız ismi karşılaşmadaki iki golün sahibi. Ters kanada harika bir pas. Şimdi Sedat enfes bir voley, top direkten döndü. Sol kanada Bekir Alan. Bekir şöyle baktı kaleye, sert gönderdi Cemil Bulut. Uzandı ve çeldi bu topu Cemil. Kerem. Şimdi Bekir Alan aldı önüne Bekir. Bir çalım orta alanda pasını da aktardı sağ kanada doğru Muhammed Şahin. İyi bir şut gerçekleştiremedi. Bekir'in topuk pası güzel, bir de çalım var o noktada. Etkili geliyor Gedik Hasan uzaklardan bir şut, harika bir gol. Karşılaşmadaki üçüncü gol Neşet Çelik. Enfes çekti önüne, harika bir şutla kaleci Cemil'i mağlup etmeyi başarıyor. Skor üç sıfır. Karşılaşmadaki üçüncü gol Neşet Çelik. Enfes çekti önüne, harika bir... O bölgede Sedat Baran pasını aktaramadı, yine etkili geliyor Gedik Hasanlı. Pas yerden. Ceza sahası içinde yerde kalan bir oyuncu var. Muhammed Şahin. Oyuna yeni dahil olan Tayfun Yüksel. Tayfun kaleye doğru bir top. Hakan Acun. Karşı karşıya Bekir Alan. Ceza sahası içinde dokunamadı o pasa. Muhammed Şahin. <clears throat> Muhammed pası güzel, ceza sahası içine. Neşet yerde kaldı, penaltı. Neşet Çelik. Cemil'in müdahalesi.
Topun başında Okay Demir. Okay topun üstüne geldi. Bir şut kaleye, harika bir gol. Okay Demir. Harika bir penaltı atışı kullandı. Farkı dörde çıkardı. Bir şut kaleye, harika bir gol. Okay Demir. Harika bir penaltı. Bekir. Topla dribling halinde harika bir pas. Muhammed döndü vurdu. Kaleci Cemil Bulut yüzde yüz gol pozisyonunda kalesini gole kapatmayı başarıyor. Kaleci Cemil Bulut yüzde yüz gol pozisyonunda kalesini gole kapatmayı başarıyor. Atak sürecek Neşet. Orta terse Bekir'e doğru yine Cemil. Alanda Okay araya girmek istemişti. Şimdi Rahman'dan topuk pası. Hakan etkili geldi. Küçükçalıl İbrahim bir şut sol ayağıyla savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Tayfun sert vurması. Hakan etkili geldi. Küçükçalıl İbrahim bir şut sol ayağıyla savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Tayfun sert vurdu. Şutunda isabet çıkmadı. Üst üstünlüğü devam ediyor. Taç atış kullanıldı geriye Okay. Ortası kaleye doğru yine direkt. Üçüncü kez direğe takıldı. Gedi. Taç atış kullanıldı. Bekir Alan bir anda döndü yüzünü kaleye. Bekir sert vurdu. Kaleci Cemil Bulut. İkinci yarıya da etkili başladı Gedik Hasanlı. Şimdi bir şut Okay'dan yine Cemil Bulut. Üst üste kurtarışlar. Pasını bıraktı orta alana doğru. Şimdi harika sıyrıldı Şuayip. Şuayip pasını da aktardı. Duvar pasına başarı var. Şuayip sol ayağıyla vurdu. İsabeti bulamadı. Etkili oluyor bu dakikada küçük. Düdük sesi geldi. Direkt serbest vuruş kullanıldı. Bir karambol var. Uzaklaştırma çabasını Küçükçalıl savunması derken kayarak bir Bekir geldi topun üstüne, bir plase, harika bir gol. Bekir Alan yine sahneye çıkmayı başardı. İkinci yarıda da gollerine devam ediyor. Bir plase, harika bir gol. Bekir Alan yine sahneye çıkmaya başardı. Serbest vuruş kullanıldı. İbrahim ceza sahası içine doğru kaleci Hakan Acun.
Atak devam ediyor. Şimdi geriye açıldı. Şuayip pasını bıraktı. Hakan Daraç'ın direkten dışarıya, savunmanın da müdahalesi var. Korner kullanacak Küçükçalıl. Şimdi Bekir Alan. Bekir bir çalım o bölgede. Bekir Alan harika bir hareketleri. Pasını da bıraktı geriye Neşet. Şöyle baktı kaleye, bir şut ve iki. Neşet şimdi plase dışında. Şimdi harika bir kontrol, güzel de bir şut Fevzi'den ama kaleci Hakan Acun kalesini gole kapatmayı başarıyor.
Yeter, fazla gitme yeter.
Korner kullanıldı, doğrudan kaleye yanalar. Bekir Alan köşe vuruşunu doğrudan kaleye düşündü. Bir sarı kart çıktı o bölgede Sedat Suntay'a. Taç atışıyla mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Uzaklardan kaleye harika bir şut ama top az farklı dışarıda. Neşet Çelik uzak pası geri İbrahim topla buluşamadı. Çok adamla geldi. dörde iki pozisyon. Şimdi Okay Demir. Okay sağını çekti. Pas yerden top kaleci Cemil'de kaldı. Bu pozisyonu sonuçlandıramıyor. Endirekt serbest vuruş kullanıldı. Bir şut. İsabet yok. Buluşan Tayfun. Tayfun Yüksel içeriye çevirdi. Fevzi topuk pası güzel. Bir şut. Cılız kaldı Hakan Acun. Kontrol etmeyi başarıyor Hakan.